Arkadaşlar merhaba. Haftalık e, tarot yorumlarımız devam ediyor. Sıradaki burcumuz Terazi. Bakalım Terazi burcuna bu hafta hangi kartlarımız gelecek? Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet. Sevgili teraziler. Evet. Şöyle yapalım daha güzel görünsün. Evet sevgili teraziler. Aslında güzel bir kartımıza başlıyoruz. Kupa onlusu. Ee, güzel haberleriniz var. Ee, güzel e, gelişmeler olacak. Ailenizle ilgili, sizinle ilgili veya işinizle ilgili e, herhangi bir e, durumla ilgili güzel haberler var. Güzel kutlamalar var. Ailenizin içinde güzel gelişmeler olacak. Ee, her türlü e, sıkıntıdan, şeyden e, uzaklaşıp rahatlamanız e, söz konusu. Ama asılan adam var arkasından, tılsım şövalyesi var. Ee, şöyle aslında risk almayı e, seviyorsunuz. Aslında risk alacaksınız birazcık sanki böyle aslında bir bir durağan bir zaman istemişsiniz aslında, bir durağanlık bir döneme girmişsiniz. Sanki e, bir işiniz var. Bu işiniz aslında biraz askıda kalmış. Yani biraz böyle süre, süre gelen bir durum olmuş. Ama siz bununla ilgili e, risk alarak e, bunun üstüne gideceksiniz. Yani bu durumla ilgili bunun üstüne gideceksiniz. Bir e, bununla ilgili kafanızda oluşan bazı şeyler var. Belki e, aşk ilişkinizle ilgili ya evliliğinizle ilgili e, durağan bir durumdasınız. Böyle bir e, şeylik var. Hani bir durgunluk var. Yani bunu birazcık hareketlendirmek isteyebilirsiniz. İşinizle ilgili düşündüğünüz bazı şeyler var. Bunlarla ilgili e, bunun üstüne gideceksiniz. Hani dediğim gibi aşk hayatınızla ilgili veya ilişkinizle ilgili anlaşmazlıklardan dolayı e, anlaşmazlıklarınız vardır belki. Bunları irdelemek için e, kendiniz bazı şeyler sorgulamaya girebilirsiniz. Yani e, birazcık böyle hani e, düşünceler veya böyle bazı hani or, oradan buradan bir şeyler düşünerek bazı kafanızda oluşturduğunuz düşünceleriniz var. Ee, belki hani hukuksal anlamda veya bir davalı işinizle ilgili bir şey vardır da onunla ilgili bir şeyde bir karar alıp bu sorunlarını, yani temel olarak baktığımızda sorunlarınız, oluşan sorunlarınızı çözmeye odaklanacaksınız diyebiliriz. Burada e, Parayla ilgili e, maddi anlamda bir cömertlik söz konusu. Yani siz bununla ilgili yardım edici, edebileceğiniz kişiler var veya bir sizden yardım bekleyen kişiler olabilir. Sizden bir destek e, görmek isteyen, sizin desteğinizi isteyen kişiler olabilir. E, bu anlamda bir destek vereceksiniz. Para kazanacağınız alanlar da genişleyecek aslında. Hani bu anlamda saygınlığınız artacak. Biraz para anlamında rahatlayacaksınız. İstediğiniz e, şeylere, hani dediğim gibi risk alarak bazı şeylere e, hevesli olduğunuz, hevesli yanınızı e, yükselmenize, ilerlemenize, maddi anlamda daha çok yükselmenize e, sebep olabilir. Aile içinde sözünüz daha fazla geçebilir. Aile içinde daha çok söz sahibi olabilirsiniz. E, yani e, bakın kupa kraliçesi de geliyor arkasından. Değnek ikilisi ve değnek şövalyesi. Evet, haberiniz de var. Ee, aslında büyük bir ım, düşündüğünüz şeyler var. Girişimler yapabilirsiniz. İşinizle ilgili bazı girişimler söz konusu olabilir. Ee, olumlu sonuçlarla, e, bakın olumlu haberler geliyor. Değnek şövalyesi olumlu sonuçlar gelebilir. Ee, birazcık böyle hani kendinizi sanki değersiz hissettiğiniz bir dönem geçirmişsiniz. Yani uzun zamandır sanki böyle bir değersizlik hissiyle e, bocalamışsınız. Birazcık öyle düşünmüşsünüz, öyle hissetmişsiniz açıkçası. E, Bunun için e, kendinizi toparlamanız için uygun zamanlar şu an. Aslında kendinizi toparlamanız için tam uygun zamanlardasınız. E, Bir sır eşinizle, partnerinizle, yani bir sır olabilir veya e, eskiden olan bir e, devam eden bir şey olabilir. E, düşündüğünüz bir şey olabilir veya kalbinizde bir e, eskiden kalmış olan bir e, düşünceniz vardır, bir üzüntünüz vardır. Onunla ilgili e, artık hani bunu birazcık e, bundan uzaklaşacaksınız diyeyim yani. Hani o kafanızdaki eski zamanlardaki düşündüğünüz bir sırrınız olabilir, bir yaşadığınız bir şey olabilir. Bununla ilgili olan kısmı e, böyle bir geçmişe bir gidip gelmişsiniz gibi sanki. Hani e, aslında biraz böyle gerçeklerle yüzleşmeniz gerekiyor gibi. Hani sizi tek rahatlatacak durum bu aslında. Hani gerçeklerle birazcık yüzleşmeniz gerekiyor hayatınızda, kendi içinizde, kendi dünyanızda. Hani bu e, önemsizlik, daha doğrusu e, sizin hani düşündüğünüz bu e, kendinizi önemsiz hissetmenizle ilgili olan bazı şeyi biraz böyle içinizde bir yüzleşmeniz gerekebilir. E, Aslında size haberler de var. Yani bunlarla ilgili bu sizin yaşadığınız bu psiko-, psikolojik bu hissiyatınızla ilgili rahatlayacaksınız. Yani hiç ummadığınız böyle bazı sürprizler yapılarak belki hani sizi, e, daha motive edecek veya böyle bu düşündüğünüz durumdan tamamen size aa ya yanlış düşünüyormuşum diyebileceğiniz bir durum söz konusu olabilir açıkçası. Ee, arkadaşlarınızla böyle ortamlarınızda sosyal ortamınız birazcık daha genişleyebilir, birazcık daha artabilir. Ailenizle ilgili, e, bazı şeyler olmuş gibi böyle hani ailenizin, biraz rahatsızlık, e, veren bir durum da olmuş olabilir. Hani ailenizdeki durumları sarsan bir kişiler veya rahatsızlık veren kişiler sizin bu evliliğiniz olabilir. Bununla da ilgili sıkıntı yaratan kişiler olmuş olabilir. Bununla birlikte hani siz başka kişilerle de konuşarak bunu, evet, bu rahatsızlığınızdan, sıkıntınızdan şikayet edip konuşabilirsiniz. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Ama değnek şövalyesi size çok güzel haberlerin geleceğini, hızlı haberlerin geleceğini, sizin istediğiniz, düşündüğünüz, o hani eski günlerdeki özlemle ilgili şeylerin de güzel geçeceğini, toparlayacağınızı, daha rahat bir zamanda geçeceğinizi gö- gösteren kartlarımız da var. O yüzden e, güzel şeyler e, çıksın karşınıza, güzel şeyler olsun, umduğunuz, düşündüğünüz şeyler olsun. Elimden geldiğince e, Terazi Burcu'nun kartlarını da yorumlamaya çalıştım. Güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. E, bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.